Batı Afrika ülkesi Moritanya açıklarında düzensiz göçmenleri taşıyan teknenin alabora olması sonucu ilk belirlemelere göre altmış dokuz kişi yaşamını yitirdi. Gambiya'dan İspanya'nın Kanarya Adalarına ulaşmayı hedefleyen göçmenleri taşıyan tekne Moritanya'nın başkenti Nuakşot açıklarında alabora oldu. Teknedeki düzensiz göçmenlerden altmış dokuz hayatını kaybetti, on yedisi ise sahile kadar yüzerek kurtulmayı başardı. Teknede yaklaşık yüz altmış kişinin olduğu belirlendi. Denize kaybolan göçmenleri arama çalışması devam ediyor. Kapasitesinin üzerinde yolcu ve yük taşıyan teknenin motor arızasından sonra alabora olduğu tahmin ediliyor. Batı Afrika'dan Kanarya Adalarına uzanan Atlantik rotası düzensiz göçmenler için en tehlikeli güzergahlardan biri olarak biliniyor. Son yıllarda bakımsız tekneler ve aşırı kalabalık yolculuklar sebebiyle çok sayıda benzer facia yaşandı. Temmuz iki bin yirmi dörtte Moritanya'nın başkenti Nuakşot açıklarında göçmenleri taşıyan bir tekne batmış, on beş kişi yaşamını yitirmiş, yaklaşık iki yüzü de kaybolmuştu.